doksan birinci sayfada seksen sekizinci ayette yanlış açılmış. Size ne oldu da münafıklar hakkında iki gruba ayrıldınız? Ayrılmadı mı? Namert Be'e, B. Onu takip eden bazı İslam ülkesi, Suudi Arabistan kalkıyor, lanetli kavimden harbedilmez diyor. Evet, ne edilir? Ona köle mi olunur? Hani Allah'ın beyti de senin orada. Senin de lisanınla Kur'an inmiş. Sen bu işin öncüsü olacağına lanetli kavmin yanında yerini al. Bu dünyada geçeceksiniz. Bu dünyadan herkes göçecek. Herkes kendi imtihanını Allah'ın huzurunda, mahkeme-i kübrada hesabını verecek. Orada ağlaman da sızlaman da fayda vermez. Buradaki mazlum kanlarını dökenlerin, İsrail'in yanında olanların hepsinin elinde kan izleri var. Hepsinin elinde. Bu kan yalnız Netanyahu'da değil. Bu kan, bu kan yalnız Biden'da da değil. Ben ona bidon diyorum. O Kudüs'e imza atan, neydi onun ismi?
Trump. Trump. Trump, Trump. Trump, Trump.
Trump, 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 Trump. Ya Trump diyor bana. Bunlar Üçüncü Dünya Harbi'nin fitilini ateşleyen insanlar. Bak yine söylüyorum. Bunlar Üçüncü Dünya Harbi'nin fitilini ateşleyen insanlar. Nereden biliyorsun hocam? Zaman gelecek göreceksiniz. Zaman gelecek siz göreceksiniz. Evet. Bu Üçüncü Dünya Harbi Orta Doğu'dan çıkacak. Orta Doğu'dan. Ve bu da fitne başlamış. Kimle? P K K, P Y D gibi terör örgütüyle. Suriye'yi ortadan kalma, kaldırma davasıyla. Petrol davasıyla, adı petrol davasıyla, efendim İsrail'i Orta Doğu'nun hamili yapması suretiyle. E bu durumda Orta Doğu bir bataklık. İnşallah bu bataklığa kendileri gömülecekler. Evet. Fazla değil, birkaç sene daha böyle sallanırsa ondan sonra üçüncü Dünya Harbi çıkacak, merak etme.
Size ne oldu da münafıklar hakkında iki gruba ayrıldınız? Halbuki Allah onları kendi ettikleri yüzünden baş aşağı etmiştir. Baş aşağı. Küfürleri küfürlerine döndürmüştür. Allah'ın saptırdığını doğru yola getirmek mi istiyorlar? İsti, getirmek mi istiyorsunuz diyor. Allah'ın saptırdığı kimse bulamazsın diyor. Allah'ın saptırdığı kimse bula, için asla doğru yol bulamazsın. Şimdi burası yanlış açılmış bir kelime. Bunlar hep zaten insanlar bunu hep böyle biliyor. Allah saptır, Allah'ın saptırdığını doğru yola getirmek mi istiyorsunuz diyor. Allah kimseyi saptırmaz. Adam dedi ki sen de beni saptırdın, ben de bunu iyi yapıyorum derdi. İyi yapıyorum dedi. Allah'ın saptırdığı kimse için asla doğru yol bulamazsın diyor. Evet. O da madem ki ben doğru yol değilim diye cehennemliyim, ben de burada yapacağımı yaparım der. Der mi? Der ya. Hakkı. Size ne oldu da münafıklar hakkında iki gruba ayrıldınız? Halbuki onlar kendi ettikleri yüzünden baş aşağı olmuşlardır. Küfürlerine dönmüşlerdir. Yani dünyaya geldiklerinde buradaki mana şu. Onlar ahiret aleminde Allahu Teala'ya Rabbini tanımayacak şekilde, isyan şeklinde efendim ahdini vermiş. Bu durumda ne diyor? Kendi ettikleri yüzünden baş aşağı olmuşlardır. Yani ahitleri kendilerine cehennem ehli olarak yazılmıştır diyor. Küfürlerine dönmüşlerdir. Dünyaya geldiklerinde onlar verdiği ahdin efendim senaryosunu orada yazdırmış, artistini burada oynuyor diyor. Allah'tan sapanları, Allah'ın saptırdığı değil, bak dikkat et. Allah'tan sapanları nerede? Elestü bi Rabbikum hitabında. Kendi hayalindeki Rabbi bekleyip de Allah'a isyan edenleri doğru yola getirmek mi istiyorsunuz? Mümkün değil. Çünkü Allah Teala hiçbir kimsenin iradesine karışmadı. Herkesin arzu ve isteğini kendisine kader olarak yazdı. Allah'ı inkar edene de inkarcı olarak, Allah'ı bilene de muti olarak yazdı. Ve bu durumda inkarcılara cehennem, mutilere de cenneti hazırladı. Allah'tan sapıklığı isteyenler, o hal üzere devam edenler doğru yolu bulamazlar. Yoksa Allah'ın kapısı açık, tövbe kapıları açık. İstediği şekilde Allahu Teala insanlara, insanlar Allah'a döndüğü zaman onları affeder. Çünkü Allah'tan başka bir yaratıcı yok. Allah'tan başka gidecek bir kapı da yok. Bizi de Allahu Teala eksik yarattı. Evet, Allahu Teala'ya dönersek Rabbimiz de bizi affeder. Evet.